Selam arkadaşlar. Daha önceki videolarımda SST sistem hakkında size bilgi vermiştim. Şimdi bu hareketi tricepslerimizde deneyeceğiz. Arkadaşlar sistem 8 setten oluşuyor. Her set arası 10 saniye dinlenmemiz var. Şimdi kendinize uygun kiloyu seçin. İlk set 10-12 tekrar arasında yapacağız. Şimdi 10 saniye dinleniyoruz. Kiloda herhangi bir değişiklik yapmadan ikinci sete geçeceğiz. Şimdi yine 6, 7, 8 tekrar arası sayacağız. Üçüncü sette negatif tekrar yapacağız. Kiloyu değiştirmeden negatifleri yani aşağı indirdikten sonra yavaşça salınımları 5 saniyede yapıyoruz. Şimdi dördüncü sete geçeceğiz. Yine negatif tekrar yapacağız. Kiloyu %20 azaltıyoruz. 10 saniye bekledikten sonra başlayalım. 5. sette kiloyu yine %20 düşürüyoruz ve full tekrar yapacağız. Çıktığı kadar.
6. Sette pozitif tekrar yapacağız. Kiloyu %20 düşürdükten sonra hareketi uygulayalım. Aşağı doğru bastırırken 5 saniyede bastırıyoruz. Normal şekilde bırakıyoruz. En alt noktada iyice kası sıkın. Şimdi 7. sete geçiyoruz. Bu sette statik bekleme yapacağız. Kiloda herhangi bir değişiklik yapmayın. 10 saniye dinlendikten sonra başlayalım. İndirin, adaleyi sıkın. Yavaşça bırakın ve burada 20 saniye bekleyin. Şimdi son sete geçeceğiz. Burada herhangi bir dinlenme yapmadan kiloyu %20 azaltın ve ardından çıktığı kadar hareketi yapın. Sistem bitti. Bu sistemi mutlaka deneyin. Eğer hoşunuza giderse yorum yapın, videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.